Herkese merhaba.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne çekiyoruz Yalçın Alp?
Bugün bulmaca.
Böyle karıştırma, böyle karıştırdın sen.
Şimdi herkes bulduğunu yiyecek.
Evet. Evet.
Yemem diye yok.
Evet arkadaşlar, Gökçe, Yalçın Alp ve dedesiyle birlikte bu kaselerin içine değişik
Böyle karıştırma.
Dur, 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 dur.
ürünler koyduk. Şimdi herkes kendine birer tane kase seçecek. Kasenin içinden ne çıkacak acaba?
Bunu ben seçtim.
Kasenin içinden ne çıkacak?
Bunu da ben.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen hangisini seçiyorsun kızım?
Ben bunu
Olmaz, bir tanesi sana kaldı, en son sana kaldı.
Evet.
Onu mu? Evet.
Tamam.
Şimdi kaldırıyoruz.
Evet. Şimdi bir dakika.
Bir.
Bir dakika.
Bu da güzel var.
Ama herkes kaderine razı olacak, tamam mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Ben istiyorum, tamam mı?
Yalçın Alp. Şimdi herkes...
Bir dakika dur, yeniden karıştıralım, sen de çek.
Tamam.
Allah şimdi.
Evet, kasenin altından ne çıkacaksa herkes onu yiyecek, tamam mı?
Evet.
Yemeyen ödülü kazanamaz.
Ben bunu istiyorum.
Evet, şimdi. Şimdi herkes şöyle parmağını bassın.
Şimdi.
İstediği bir şey seçsin bakalım.
Evet, kim hangisini seçiyor?
Ben de bunu seçtim.
Tamam.
Parmağınız orada kalsın.
Tamam, kalsın.
Parmağın kalsın.
Evet. Önce o zaman Gökçe açsın.
Parmağın.
Aç Gökçe.
Aç bakalım Gökçe. Aa, Gökçe şeker çıktı.
Aa! Gökçe'ye bonibon çıktı bir sürü.
Eyvah eyvah eyvah.
Evet, sen aç bakalım dedesi. Hop.
Anam limon.
Aa, limon çıktı.
Bu limonlara bir...
Şimdi sıra Yalçın Alp'e geldi. Yalçın Alp'e biber.
Aha, acı biber. Oh no!
<laughs> Evet arkadaşlar, Yalçın Alp'e biber çıktı. Yalçın Alp olduğu gibi kaçtı gitti.
Roketledi gitti, roketledi.
Ama Yalçın Alp'i bulmam lazım. Yalçın Alp hep aynısını yapıyorsun. Çabuk buraya gel. Biberi tatman lazım. Tamam. Yalçın Alp, o zaman yeniden yapalım. Hadi gel. Tamam, yeniden karıştır. Arkadaşlar Yalçın Alp yine sinirlendi.
Ben sana da vereceğim, sana da.
Bak bak, sana da vereceğim diyor. Gel diyor abi diyor. Hadi çocuklar gelin bakalım, geçin.
Ananı sikeyim, acı mı?
<laughs> Şimdi tekrar yapacağız.
Sakın yedirme çocuğa.
Evet, hadi bakalım. Şimdi tekrar koyalım. <laughs> Ne oldu dedesi? Ay, dedesinin ağzı yandı galiba. Biber acı mı? Eyvah, dedesinin ağzı yanmış. Evet. <laughs> Yalçın abi, dedenin ağzı yanmış ya, gördün mü?
Arkadaşlar ben limon yiyorum.
Arkadaşlar Gökçe'ye bakın. Gökçe limonu çok seviyor, ısırıyor. Evet, şimdi koyalım. Tamam mı? Yalçın Alp, dedene şimdi bu acı biber çıkması lazım, tamam mı? Nasıl gelmeden hemen ayarlayalım. Kapatalım. Bunları koyalım buraya.
Toprağını sevdiğim.
Döküldü.
Çernobil misin nesin ya?
<laughs> Evet, yandı dedesi.
Uy.
Şimdi tekrar kapatıyoruz arkadaşlar.
Yandım Allah.
<laughs> Evet. Şimdi herkes gözünü kapatınca kaseleri ben karıştıracağım.
Çekil. Çekil oğlum.
Allah'ım da teyze.
Evet, dede otursun. Dede oturdu. <laughs> Evet.
Bir dakika dur.
Şimdi herkes duruyor, tamam mı? Ben kaseleri karıştırıyorum Yalçın Alp.
Bu bana yakamı.
Tekrardan yapıyorum. Evet. Kapatın gözlerinizi. 1, 2, 3. Gözler kapalı olsun.
Bakmayın sakın. Sakın bakmıyorsunuz. Sakın bakmıyorsunuz. Bakmak yasak. Bakmak yasak. Evet, karıştırdım. Şimdi herkes bir tane seçsin.
Ben bunu istiyorum.
Öyle yok. Mızıkçılık yapıyor dede. Tekrar karıştıracağım. Hayır, hiç kimse dokunmayacak. Dokunmak yok. Öyle mızıkçılık yapmak yok. Karıştırıyorum tekrardan. Karıştırıyorum. Evet. Şimdi bakalım kime ne çıkacak. Hadi seçin bakalım.
Bunu ben aldım.
Ben mi?
Hayır olmaz.
Hayır, deden seçti ama onu.
Önce ben seçtim. Sıra sende.
Evet, şimdi başka seçiyoruz.
Başkası seç. Belki bunda şeker var.
Evet, olabilir.
Ne biliyorsun? Yok öyle.
Öyle hayır, öyle yok.
Hile yok.
Evet, tut onu. Gökçe sen de bunu mu seçtin?
Gökçe sen onu al.
Tamam, aç bakalım Gökçe. Yalçın Alp açsın bu sefer.
Yalçın al bassın.
Aç bakalım Yalçın Alp. Da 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 da.
Yalçın al. Çabuk gel buraya.
<laughs> Yalçın Alp yine kaçtı. Ya biz bu Yalçın.
Aha.
Evet, Gökçe limonu ye.
Gökçe limon ye bakayım.
Gökçe limonu ye. Çünkü aa, attı limonu, inanmıyorum, limonu attı ya.
Ye. Allah. Ben bakayım ne varmış benimkinde.
Aa ya bu dede var ya mızıkçılık yapıyor.
Anam.
Bizi kandırıyor çocuklar. Ay nasıl yiyor bonibonları? Eyvah, bonibonları yedi. Tamam, tekrar kapatıyoruz. Bırak Gökçe, kapatalım.
Limonu getir. Limonu getir.
Limonu da getir. Gökçe limonu da getir.
Hepsini mi yedin dede?
Hayır hayır, hepsini yemedi. Şimdi tekrar yapıyorum. Gökçe ne yapıyorsun kızım?
<laughs> Limonu yiyor.
<laughs> Limonu yiyor, evet. Şimdi Yalçın abi otur bakalım. Şimdi tekrar karıştırıyorum.
Yumun gözlerinizi lan.
Yumun gözlerinizi, hop.
Herkes yumsun gözünü.
Herkes yumsun. Kimse bakmıyor, tamam mı? Kimse bakmıyor.
Hile yok.
Evet. Şimdi açın gözünüzü.
Hop açtık.
Seçin.
Tamam önce Gökçe seçsin. Bu sefer.
Evet, seçti. Aç Gökçe.
Emin misin? Allah acı.
Aa, Gökçe acı biber. Gökçe yine attı ya. Kız niye atıyorsun?
Yalçın sıra sende seç.
Yalçın Alp seç. Da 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 da.
Aha.
Yalçın Alp bir bonibon çıktı.
Bana ne ya? Ben de limonu atıyorum adama.
Aa, dede de limonu attı. İnanmıyorum ya. Tamam, bu son.
Bana ne?
Bu son. Gökçe getir kızım biberli limonu. Getir.
Ağzına kuvvet sürerse var ya yanar vallahi burada.
Evet. Yalçın abi tamam, çok fazla yemiyorsun çünkü.
Dişin ağrır.
Evet, dişin ağrır. Tekrar çevir dedesi. Son bir kere daha yapacağız.
Pardon. Tamam son bir kez daha yapıyoruz. Allah.
Bakalım kime ne çıkacak.
Dur.
Evet.
Olmaz öyle. Biberleri bir yere.
Evet.
Heh.
Biberler burada. Hop çevirdik. Limonu hop çevirdik.
Şimdi el çabuk. Hop.
Şimdi hop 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 çeviriyoruz.
Hop hop. Şimdi bakabilir herkes.
Evet. Evet.
Herkes bakabilir.
Şimdi
Baktı.
<laughs> eyvah döküldü.
Allah. Olmadı. Dur.
Bonibonlar döküldü. Tamam, tekrar yavaş karıştıralım birazcık.
Evet. Biraz fazla kenara kaydım.
Evet. Tamam. Şimdi tekrar başlıyoruz arkadaşlar. Karıştırıyoruz.
Hokus pokus. Bir tavuk bir horoz. Ne şundadır ya bunda. Evet. Evet.
Bakalım kime ne çıkacak.
Hop.
<laughs> Tamam, bitti.
Karıştı. Ne acaba? Bunu bir daha karıştıralım.
Bitti. Tamam. Tamam, bitti.
Tamam Gökçe seç.
Gökçe seç bakalım.
Gökçe seç.
Gökçe seç. Evet. Aç bakalım Gökçe.
Gökçe, Gökçe! Beni dinlemedin be.
Aa! Gökçe çok sinirlendin ya.
Sen...
Yine attın limonu kızım.
Hayır o değil, dikkat et. Bak dikkat et.
Sakın.
İyi seç. Aha tüh.
Aa, bonibon.
Anam bana da acı düştü. Çernobil gibi mübarek.
Evet.
Alamam.
Şimdi dede acı biberi yiyecek. Öyle mızıkçılık yapmak yok.
Yok yemem ben.
Hayır, getiriyorsun biberi.
Yedirme yedirme.
Biberi getir. Dedeye biber çıktıysa dede biberi yemek zorunda.
E o zaman
Yalçın Alp ya, bonibonları hep alıp alıp yiyorsun ya.
olmaz.
Kardeşine kalmıyor.
Gel gel gel.
Eyvah! Aa, yedi. Eyvah, yandı dede. Dede yandı.
Alo yandım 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 yandım.
Yandı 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 yandı. Eyvah eyvah, yandı yandı. <gasps> Ne olacak şimdi?
Bağırıyor sanki Çernobil ya.
Tamam ya sana.
Çernobil gibi mi? Çok mu acı?
Anam.
Tamam, o zaman bir tane de Yalçın Alp yiyecek. Yer misin Yalçın Alp?
Gökçe de yesin o zaman. Gökçe de yesin.
Acı biber. Gökçe yer mi?
Bir tane de Gökçe yiyecek. Bir tane de Yalçın Alp yiyecek.
Evet, şimdi bonibon. Evet.
Tamam tamam.
Sana mutlu.
Hı, tamam.
Tamam, bir tane de hadi, dedeye kıyamadı yine, dedeye de verdi. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen.
Beğenmeyi unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Bay bay. Sizi çok
Hoşçakalın.
Bye bye.
seviyoruz.